Herkese merhabalar. Bugün çok güzel çikolata soslu bir kek yapacağız. üç yumurtaya bir buçuk su bardağı toz şekerini ilave edip güzelce çırpmaya başlayalım. Kekimizin güzel kabarması için yumurtalarımızın bu şekilde beyazlayana kadar güzel bir şekilde çırpalım. Daha sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı sütümüzü ilave edip önce bir sıvıları karıştıralım. Daha sonra kuru malzemelerimize geçelim. iki su bardağı un, üç yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu ve bir paket şekerli vanilini ilave edip tekrardan bütün malzemeleri karıştıralım. Daha sonra uygun bir kek kalıbınızı güzelce yağlayıp kek harcımızı döküp yüz seksen derece fırında pişirelim. Şimdi sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Ben bu şekilde hazır bir çikolata sosu kullandım. Fındıklı sos. Paketin arkasında yazılan uygulamaya göre uyguladım. Siz de bu şekilde yaparsınız. Toz harcımızı sütün içine ilave ettikten sonra bu şekilde güzelce çırpalım ki hiçbir topaklanma kalmasın. Evet, şimdi ocağımıza alıp sosumuzu pişirmeye başlayalım. Evet, sosumuz pişmeye başladı. Kaynamaya başladıktan sonra bir iki dakika fokurdatıp ılımaya bırakacağız. Kabuklanmaması için ara ara karıştıralım. Sosumuz sıcakken bu şekilde biraz sıvı görünüyor ama soğumaya başladıkça tam kıvamını alacaktır. Evet, kekimiz de hazır, sosumuz da hazır. Şimdi çikolata şöleni başlasın.
Kekimizin her yerine gelecek şekilde sosumuzu bol bol döküp ve daha sonra afiyetle yemeye hazır. Tariflerimi beğeniyorsanız, videolarımı beğeniyorsanız eğer sayfamı beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel tariflerde buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.